Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdulkadir Uraloğlu, Ankara-Tatvan arasında işleyen Turistik Tatvan Treni'nin 1262 kilometrelik parkurundaki ilk seferine 24 Haziran'da çıktığını anımsatarak, trenin Tatvan'a giderken Elazığ'da, dönüş yolunda ise Sivas'ta yolculara turizm molası imkanı tanıdığını belirtti.
Ankara Tatvan turistik trenimizin ikincisini düzenliyoruz. Bu vesileyle sizlerle bir araya gelmiş bulunuyoruz. Tabii biz bunların başlangıcı 2019 yılındaki Ankara-Kars arasındaki turistik Doğu Ekspresi ile başlayan bir süreçten bahsediyoruz. O gerçekten çok tutuldu, çok rağbet gördü. Sadece insanların trenle bir yerden bir yere seyahat etmesi değil, fotoğraf sanatçılarından tutun da gezginlere kadar herkesin bu anlamda rağbet ettiği bir rota oldu. Ve ülkemizin esasında sınırlarının dışına da çıktı. Ne zaman biz bu tren satışlarını başlamışsak esasında o yıldaki bütün biletlerin bir anda da satıldığını görüyoruz. Tabii biz sadece bununla mı kalalım? Vatandaşımızın talebi nedir? Özellikle Bitlis'ten, Diyarbakır'dan gelen talepler oldu. Biz de onları karşılama noktasında nerede olabiliriz diye bu anlamda bir çalışma yaptık ve Ankara-Diyarbakır rotasını ve Ankara-Tatvan rotasını da 2024 yılında bu turistik rotalarımıza eklemiş olduk. Yine aynı şekilde Kars'la Erzurum arasında bir bölgesel yolcu treni hizmete sunduk. Yine aynı şekilde Ankara-Çankırı arasında turistik Tuz Ekspresi trenini yine hayata geçirdik. İnşallah bunları bir taraftan devam ettireceğiz. Özellikle sonbaharda devam ettireceğiz bunları. Tabii bizim özellikle Diyarbakır trenimiz biraz sınırlarımızın ötesine açtı ve Time dergisine konu oldu ve takip edilecek 100 rotadan ya da 100 yerden bir tanesi olarak haber haline getirildi. Ne var? Hemen benim solumda gördüğümüz 8 yataklı vagonumuz var. Bir yemek, bir de salondan oluşan toplam 160 kişilik bir kapasitemiz söz konusu ve biz bununla beraber seyahat etmiş olacağız. Şimdi birazdan buradan trenimizi uğurlayacağız ve yarın akşam saatlerinde muhtemelen saat 7 gibi de inşallah Tatvan'a ulaşmış olacak. Yolculuğun ilk etabı böylece tamamlanmış olacak. Orada gecelenmiş olacak ve Cuma günü de yine Tatvan'dan yola çıkarak cumartesi günü öğlen saatlerinde muhtemelen 12 gibi de burada olacak. Yeni Hatlara, yeni imkanlara ihtiyacımız var. Orada da 350 kilometre saat hızla giden 80 dakikalık bir seyahat süresinde Ankara-İstanbul arasını bağlayan bir demir yolundan bahsediyoruz. Onun da projelerine başladık. Yine Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nü demir yoluyla geçecek olan, kapasitemizi artıracak olan proje inşallah bu sene ihalesini yaparak hayata geçirmiş olacağız.